Poncikplay. Merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte hediyelerinizi açacağım. Bu sırada biz sizi ekleyemiyoruz. Kusura bakmayın. Çünkü ailemiz bu chatli oyun olduğu için sevmiyor. Şimdi sizin hediyelerinizi açmak istiyorum. Önce şu elimizi alalım. Ve mesajları okumayacağım. Şimdi Selim 214 bize hediye göndermiş. Bize Blackfish Tank vermiş. Zaten ben balık tutmayı seviyorum bu oyunda. Ay, yanlışlıkla kapandı. Şimdi şuradan açalım. Bu sırada teşekkürler Selim 214. Şimdi aşağılara bakalım. Heh, işte. Ay, kapanıyor. Şimdi şuralarda. Şimdi star yazmak istiyor galiba. Ya da steer of flow YT. Şimdi bunun hediyesini açıyoruz. Bu da Blackfish Tank göndermiş bu kişi. Bu kişiye de teşekkür ederiz. Şimdi biraz aşağıya. Pon Pon Poncik Fan diye biri bize hediye göndermiş. <gasps> Dreamy Pajamas. Çok tatlı list. Bende yoktu. Teşekkür ederim. Ponçik. Şimdi bekliyoruz. Altı görünmüyor. Şimdi Eylül Defne diye bir kişi bize yine hediye göndermiş. Açayım. <gasps> Çok tatlı bu gözlük vermiş. Bu gözlük de bende yoktu. Yine teşekkür ederim. Şimdi yine aşağılara inelim. Biraz fazla mesajım olduğu için maalesef görünmüyor. Hediyeleriniz harika. Çok sevdim. Yanlışlıkla yazı yazmaya başladım. Şimdi Millie Moon Mooney Star One bir yani. Şimdi açıyoruz. Bana küp vermiş. Galiba parası diğer şeyleri yetmemiş. Zaten diğer şeyler biraz pahalı. Poncik Ayan diye bir kız, bir kişi bize hediye göndermiş. Bu da küp göndermiş. Teşekkür ederim. Bir saniye. Nisa 549 diye bir kişi yine hediye. Bu da küp etmiş. Hediye.
Şimdi Emirhan 58 diye bir kişinin hediyesini açıyoruz. Ay, tıklayamadım. Yine Blackfish Tank vermiş. Belki balıklarımı hepsini dizip Mira gibi dizmek istiyorum. Onları yaparım. Evet. Bu da Blackfish Tank göndermiş. Ama yine de teşekkür ederim. Belki üst üste koyabilirim. Şimdi Poncik Fatma diye bir kişi. Açıyoruz. <gasps> Premium Egg göndermiş. Çok tatlısın. Aşağılara bakalım. Biraz. Bir saniye. Galiba bu kadar. Arkadaşlar, hediyelerinizi çok sevdim. Şimdi önce hediyelerinize bir bakalım. Bir arkadaşınızın gönderdiği Premium Egg var. O kişinin adını Thanks yazacağım. Arkadaşlar, ben Ponçik yazacağım. Evet, petimizin adı Ponçik oldu. Şimdi ben o Premium Egg'imi çıkartayım. Bakın. Ona iyi bakarak bütün petlerimi açmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Şimdi sizin gönderdiğiniz şu... <laughs> Ah, çok tatlılar. Önce şu gözlüğü çıkartayım. Bu pijamayla ne olur? <laughs> Bir saniye. Bu da güzel <laughs> ama bu çok komik. Şimdi ben bir altlara gideyim. Buna uygun bir şey arayacağım. Şuna ne dersin? Şimdi böyle çok tatlı. Şimdi de burada baktık. Şimdi evimize ışınlanalım önce bir. Sizin balık şeylerini koyma şeylerinizi koyacağım. Evimize gidelim. Şimdi evet, evim biraz büyük. Şimdi bakın, bu benim fish şeyim. Bu biraz eskidi. Zaten her zaman veriyor normalde level up olduğumuzda. Şimdi evimizi düzenleyelim. Öncelikle şu şeyleri bir kaldıralım. Ve şunu da kaldıracağım. Sizin fish verdiğiniz şu fish şeylerini koymak istiyorum. Önce şunu koyalım. Sonra şunu koyalım. Bakın. Evet. Şimdi bu 4 tane şeyimizi koyacağız. 4 tane. Bu buraya sığar mı ki? Heh. Bunu da üstüne koyuyoruz. Gayet güzeller. Yani biraz şıklar. Daha iyi.
Şimdi çıkıyoruz. Bakın. Oo, bir sürü balık balık koyacağız. Balık. Buradan bir tane <laughs> starfish'imi koyacağım. Altına da bir tane mavi fish koyacağım. Bu güzel. Şunu da şuraya koyalım. Buraya ne koyalım? İsterseniz ben kalp koyacağım. Sonra bakalım altına ne koyacağız. <laughs> Altına ahtapot koyacağım. <laughs> Ahtapot çok komik bence tipi. Ama şu yıldız da çok tatlı. Şimdi arkadaşlar, hediyelerinizi çok sevdim. Teşekkür ederim. Ben özellikle bu tişörtü çok tatlı. Önce şurada biraz oturalım. Bu sefer zıplaması balerine benzemiyor mu? Ben de biraz televizyon izleyeyim. Tıttırırı tıttırı tıt tıt tıttırı tıt tıttırırı tıt tıt. Balıklarıma bakacağım. Önce benim kaç tane bunlardan? Aa, masanın üstüne duş şeyi koymuş. Dedim duş alıyor. I'm okay for now diyor. Şimdilik iyiyim diyor. Getirdim onu. Çıkmıyor ki oradan. Ahtapotlarım. Bence bu starfish yerine isterseniz şu file fish koyalım. Evet, biraz değişik o. Şimdi şunu koyalım. Evet. Bu fishimiz çok değişik. Ben bir crowned fish catchleyemedim. Yani tacı olan balıklar var ya, onlardan bende bir tane bile yok. Olsa şu güzel bir şu ahtapotun yerine koyacağım. Arkadaşlar, hediyelerinizi çok sevdim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.